Nesine 2. Lig'de Spor 1969 kadrosunda kalede İsmail Cengiz var. Nafican Yardımcı, Yalçın Kılınç, Mücahit Can Akçay, Mert Miraç Altıntaş, Bünyamin Balat, Mehmet Usta, Yıldız Aç, Mustafa Şengül, Özgür Sert, Melih İnan ve Barış Sağır 11 ile sahada kırmızı formayla izleyeceğiz. Mardin 1969 Spor'u değerli izleyiciler ve klasik beyaz formayla da ev sahibi Somaspor yer alacak. Olur işaretini aldı ve 90 dakika başlıyor. Mardinli oyuncuların vuruşuyla uzaklaştırdı. Larından bir tanesi kullanıldı. Orhan bir şut ve gol! 1-0 öne geçiyor değerli izleyiciler. Mardin 1969 Spor 1-0 öne geçiyor. 7. dakikanın son bölümünde Mustafa Şengül. Golde çok da fazla sevinmedi Mustafa Şengül, Somaspor'un eski oyuncusu. Mustafa'nın golüyle 1-0 öne geçiyor. Mardin 1969 Spor değerli izleyiciler deplasmanda geliyor. Solda Nafican. Nafican yerden son anda müdahale. Korner. Köşe vuruşu Mardin 1900. Bir kafa vuruşu arka direkte bir karambol, 2-0 oluyor değerli izleyiciler. Mardin 1969 2-0 öne geçiyor. Mücahit Can Akçay. Mücahit Can onun golüyle 2-0 önde. Erken gelen goller konuk ekip 2-0 Mücahit Can Akçay. Mücahit farkı 2'ye çıkardı arka direkte dönen topta. 2-0 Mücahit Can Akçay.
Mardin 1969 Spor'un golü 9 numara Mücahit Can Akçay.
İşte yeniden izliyoruz golü. Mücahit Can Akçay 2-0. 5 oyuncuyla geldi Mardin. Arka direğe Kaptan Yalçın kafayla çevrilen top son anda. Emir Şenocak uzaklaştırdı. Mert Miraç Altıntaş out. Bünyamin Balat. Bünyamin ceza sahasına girdi. Çıkardığı top Melih'in uzağında kaldı. Tekrar Melih'e çarptı top. Özgür Sert son anda uzaklaştırılamayan top. Bir şut direkten döndü. Dönen top filelerde offside. Melih İnan filelerle buluşturdu topu ama maçın hakemi, yardımcı hakemine baktı, hemen bayrağı kaldırmıştı. Mardin'in.
Bir şut ve filelerde mi? Evet, harika bir gol izliyoruz. Kimse beklemiyordu o şutu. Biz de dahil. Mardin 1969 3-0 öne geçiyor değerli izleyiciler. 49. dakika. Çok sert ve düzgün bir şut çıktı. Skor 3-0. Bir kez daha izledik golü. 49. dakikada 3-0 oluyor skor. Şimdi Ahmet Ülük girdi ceza sahasına. Ahmet Ülük kaleciyle karşı karşıya. Ahmet Ülük vurdu. Harika bir gol daha. Ahmet Ülük 4-0 yaptı skoru. Mardin 1969. Ahmet Ülük. Dakika 77 değerli izleyiciler. Çok şık girdi içeriye.
Mardin
Nefis vurdu. Üst tavana astı o topu. 4-0 oldu skor. İkincilik kırmızı grupta Ahmet Ülük'ün bu golü farkı 4'e çıkardı. Konuk Mardin 1969 Spor 4-0. Kaptan Yalçın dediğim anda da Sabit Selvi 90 dakikanın tamamlandığını belirliyor bu düdüğüyle değerli izleyiciler. Ev sahibi Somaspor kendi evinde 4-0 kaybediyor. Mardin 1969 deplasmanda 3 puanın sahibi oluyor. Ben Hasan Özütemiz, Soma Atatürk Stadyumu'ndan hepinize mutlu günler diliyorum efendim.